Türkçeden farklı olarak İngilizce'de yan yana gelen harfler farklı sesler türetebiliyor. Her zaman ne ise o okunmuyor. Yani alfabeyi gördük ama o alfabedeki harflerin yan yana gelmesi aynı sesleri çıkartacaklar anlamına gelmez. Örneğin A ve I harfi yan yana geldiği zaman e, bu kimi zaman A, E, I, bazen de A diye okunur. Ama mesela böyle bir görüntüde A ve I yan yana geldiğinde E olarak okuyoruz. Ve biz bunu <clears throat> biraz daha baskın bir şekilde sonunda sanki Y varmış, A varmış gibi. Bakın A, A, I, A, pair, pair. A ve I, E ve Y sesi çıkartıyoruz. Pair diyoruz. H olsaydı başında hair diyecektik. Pair çift demek, hair da saç demek. Ama bu kelimeleri şu an öğrenmemize gerek yok. Öğreneceğiniz kelimeleri ben size vereceğim ama. Pair, E ve Y varmış gibi. Bir sonraki harfe baktığımız zaman A ve U. A ve U e, O harfi gibi okunuyor. Dikkat edin. Because ya da cause. Because. Şu an B, A, C'nin neden K gibi okunduğunu, big, big diye okunduğunu bilmiyorsunuz ama B, B, B'di. I, I'di zaten. E, I'di. C'yi duruma göre nasıl okunduğunu birazdan göreceğiz ama because. O'ymuş gibi okuyoruz bu sesi. A ve U'yu. Devam edelim. E ve A uzatılmış I olarak okunur. Genelde. Mesela burada heat diyoruz. Isı anlamına gelir. Ama nadiren E sesi de çıkartır. Sweet. Tatlılık gibi. Sweet. Sweet. Ama sweat diye de okunuyor. Unutmayın ki İngilizce American English ve British English, yani İngiltere İngilizcesi olarak farklı telaffuzlara sahip. Ama biz E ve A'yı gördükçe olabildiğince uzatılmış I, heat, yani iki i varmış gibi ya da yayılmış bir i'ymiş gibi okuyoruz. E, E harfi yan yana geldiğinde uzatılan bir i sesi veriyor yine. Üstteki kadar hit kadar heat kadar kısa değil. C sanki uzunmuş gibi. C, iki E yan yana, uzun i, unutmayın. Üsttekinden daha uzun. Üsttekinde aslında heat, heat, açık i. Bundaysa iki i varmış gibi, uzun i. Çok ilginç gelecek size ama E ve W, E, U, i'ye, W da U'ya, Y, U'ya dönüyor. I, U gibi okunuyor. I, U. New. New. Aslında new diyorsunuz. N, I, Y, U ama new. New. Böyle bir ses çıkartıyor. Devam edelim. O ve A'yı yan yana görürseniz O uzatılır. Yani coat. A harfi tamamen okunmuyor. Hiç yokmuş gibi. Coat. Bu videoyu defalarca dinleyebileceğiniz için on defa tekrar etmeyeceğim. Ama iyi kötü artık biliyorsunuz. Ya da mesela board olsa board diye yazılır. Board.
Şimdi şu kelimesi tam yanında birazdan yine göreceğiz hizasında. Bu sefer S ve H harfleri için. Çünkü S ve H yan yana gelince Ş diye okunuyor. O, E'ye değiniyoruz şu anda. O, E ise uzun U olarak okunuyor. Yani biz O ve E'yi yan yana görürsek şu, S ve H'yi Ş olarak, O ve E'yi uzun U olarak şu, şu. Bundan daha uzun U şeklindeyse mesela heat'i heat diye yayarak okuyorduk ya ama C'yi uzun i okuyorduk. C. İşte şu'daki O ve E şu, U ama bir yerde bitiyor. Buradaysa book'taysa iki O yan yanaysa uzun U'dur. Book. Sanki gerçekten uzun U'ymuş gibi. Book. Book değil ama iki tane U varmış gibi değil. House kelimesindeki O ve U A, U, A, U, A ve U'ymuş gibi okunuyor. House. S'nin neden Z gibi çıktığını önemsemeyin şu anda. O ve W yan yana gelirse Ö harfini çağırtır bize. Lö. Yani böyle lö lö gibi. Lö. Sonunda W yokmuş gibi his yaratmanız lazım bakın. Lö. Buna belki aşinasınız. H harfi yanına geldiği şeyi çok etkiler. P ve H, F yani fo, foto, F harfini çıkartıyor. Foto. S ve H az önce yanında bahsetmiştim. Şu, Ş harfini. T ve H ise çok farklı bir ses çıkartıyor. Yani T V'yi duyduğunda bir pelteklik oluşturmanız lazım. Sanki böyle peltek bir S tınlatıyormuşsunuz gibi. Ee, böyle boğazınızdan çıkartarak ki bana F, F, thank, thank. Çok daha ileri seviye pronunciation e, eğitimimiz olacak. Ama yani telaffuz, pronunciation telaffuz demek, özür dilerim. Thank. Ve dilinizi dişinize değdirerek, dilinizi üstten alt dişinize değdirerek thank. Hafif böyle peltekçe thank diyorsunuz. Thank sesini T, T, T çıkarmamaya çalışın. Thank you. Thank you. Ve geldik bu en başta söylediğim hikayeye. C ve H yan yana geldiği zaman Ç harfini çıkartıyor. Chair. Ama mesela e, ortadaki örneğin en üsttekine bakın. Coat. K harfini çıkartıyor. Demek ki C yanına gelen harfle birlikte çok şey değiştiriyor. Chair. Chair. Ve son olarak I ve E'nin yan yana geldiğinde çıkardığı ses. Burada uzunca bir i'ymiş gibi yine okunuyor. Mesela burası pis. Dikkat edin. Eğer ki Sonu E ile bitiyorsa bu sonun hangi harfle bittiği önemli. Ses biraz kapanıyor ama bunlarla ilgili bu sonun neyle bitmesiyle alakalı bir videomuz var. O yüzden yan yana gelen harflerde bunu işlemeyeceğim. Ama burada peace, peace, i'ymiş gibi okunuyor. I ve E, uzun i. Bu örneklerden sonra biraz daha e, kulağınız aşina. Şimdi amaç şu değil, onu söyleyeyim size. E, bunu ezberlemeniz veya işte e, ben size bazı kelimeleri okurken bunları hatırlamanız değil ama neden e, eğitim sırasında biz bu sesleri çıkartıyoruz bilin. Yani photo demiyoruz. Niye? Çünkü bu ikisi birlikte foto diye okunuyor. Ya da işte İngilizce okunuşunda B, book kelimesi. Ekran ortanın tam ortasındaki kelime, book kelimesi. B, O, O, K demiyoruz. Türkçedeki gibi kitap yazıldığı gibi okunmuyor maalesef. Ama bu sesler niye çıkıyor artık biliyorsunuz.